Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir korku oyunu oynayacağız. Don't Stay Awake ismi.
Wake mi?
Awake. Konusunu bilmiyorum, direkt başlayalım. Tam bir yılbaşı havası var.
Zaten adamlar
Arın 14, ay 24'ü. Okuyamadım.
It's now. O ne demek oğlum? I think it's now. Şimdi sırası mı diyor? Ne diyor?
Bizim boyumuz 1.10 mu?
Bir on çok ya. Çok dedik.
00.37 saat.
Onun dikkatini bir şey yapmam lazım diyor.
Kimin?
Onun. Sütle kurabiye hazırla diyor. Herhalde Noel Baba'yı falan bekliyor. Aynen. Tabak ve şey bardak almam lazım ama yukarıdalar. Nasıl uzanacağıma getiriyor ya.
Oyunda niye saklanma var lan?
E'ye basınca saklanma var artık, bilemiyorum ya. Kurabiye. Kurabiye, kurabiye. Ha, oyun zaten söylüyor neyin neler olacağını.
Abi bu evde niye şey yok, perde yok? Neden?
Perdelere gerek duymuyor reis ya.
Şu an saklanamam diyor.
Şu an saklanma sırası değil diyor.
Bu süt değil mi? Ben mi yanlış biliyorum?
Süt. Ama niye süt aldırmıyor? Başka bir şey mi yapmamız lazım? Ha, önce kurabiye mi? Yok, önce süt diyor.
Geri diyorum abi.
Heh. O ikisi doldur diyor. Zaten bu arada yanlış dolduruyor. Yani bu kapaklar her zaman çekerek dolar. Çok gibi dolar.
Bu eleman zekiyse ne yapabiliriz?
Yani dolapta iceberg var amına koyayım. 4 kurabiye yeterli diyor. O zaman tek tek mi koyacaksın amına koyayım? Ya etkileşim. Heh. Neyle etkileşim? E mi sol tık mı? Sen ikisini de basıyorsun amına koyayım.
Yok, bazen E bazen sol tık oluyor.
Allah Allah. Allah'ım mesela. Allah'ım yarabbim.
Kardeş sen oyunda koşma yok herhalde. O iyi bir şey galiba.
Şimdi saklanıp orada bekleyebilirim diyor. Aha bir şey gördüm lan dışarıda. Vallahi gördüm.
Bir şey yürüyor.
Aa.
3 dakika sonra çok geçti reis. Nasıl bir time skip? Tuvalete gitmem lazım. Ya kardeşim hani gidiyordu tuvalete gidiyorsun şimdi sen. Allah Allah. Tuvalet nerede ki? Abi tuvaletin camı da açık, kafayı yersin.
Ah!
O neydi diyor. Kim lan? Araştır diyor. Halüsinasyon oldu. Gözler doğru bir kadına sarmış. Saklanmak zorunda.
Saklasana orospu çocuğu. Şu an saklanamam diyor.
Maske. Ben yanlış okudum. Ya ben öyle değil. Şu anda var ya. Hah. Şu an saklanabiliriz.
Ah!
Ne oldu lan?
Bir şeye baktı, görmedin mi?
Yo, şu pencereden.
Ha, üstten baktı.
Ha, üstüne pencereden pencereye gitme. Burası benim ev. Sikeyim. Lan saklanmam lazım.
Koşsana orospu çocuğu.
Kurabiyeler nerede? Kurabiye koy diyor. Kurabiye aşağı.
E geliyor. Ananı sikeyim. <laughs> Aa, kafamı koparmış.
Evet. Ama bu olmaması gereken bir şey büyük ihtimalle. Burası benim evim. Tam da sen kurabiye gidip çekti tek de alıyorsun.
Tek alınabiliyor.
Değil mi?
Hı hı.
Çok hızlı oldu yani. Çok hızlı. Kurabiye
Ah. Ah. Vallahi yapamazsam bırakacağım.
Evet.
Sen bayıldım. Ay çok korktum.
Vallahi burada bırakıyorum arkadaşlar. Kusura bak. Ya.
Yaparsın sen takipçinin yarı oğlum ben 4 tane kurabiye koyamıyor mu diyecekler arkamda. Dibine gir lan.
Şu sigarayı anasını sikerim şimdi sigaranın da. Hala korkuyorum biliyor musun? Çok korktum arkadaşlar.
Bak yetiştim.
Çok şükür ya Rabbi.
Şimdi bizi göremiyor mu? Gör gözünü sikeyim.
Anne babamız 31 çekiyor galiba.
Hani anne babam var.
Yatıyor yatıyor.
Harbi var.
Ya var. Yan odamızda yatıyorlar. Az önce kapıya gittik ya.
Hediye mi bıraktı o?
Hmm.
Kesin kafasını bıraktı. Benim için ne bıraktı acaba?
Kesin kafa falan bırakmıştır.
Gitmişsin baksana. Ağır bir de lan taşıyamıyor kesin kafa bu. Hediye nerede? Kahvaltı masada mı? Ne oluyor oğlum, beyaz ışığı gördüm. <laughs> Kabus muydu man? Altına işemiş lan.
Aa.
Space'i sikti amına.
Yok bozuk diye şey yapıyor.
<laughs> Hala geçmedi. Bu kadar mı?
Bu nasıl oyunda amına koyayım ya?
Korkuttu ama.
Korkuttu evet. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Dikkat edin kendinize, görüşmek üzere.